Değerli dostlar, selam ve sevgiler olsun dostlar. Bizler de Zonguldak Ereğli'deyim. Ereğli'den de çıktık şu an. Deli Hakkı rampasına doğru. Bilenler bilir. Zonguldak'la Ereğli arasındadır. Kandilli belge, beldesine doğru da yavaş yavaş gidilen bir yerdir. Deli Hakkı rampası. Özellikle kış aylarında yoğun bir sise maruz kalır burası. Tabii benim de çok sevdiğim yerlerin başındadır. Ee, özellikle Kandilli bölgesindeki Tasgölü dediğimiz yere doğru şu an ilerliyoruz. Oldukça da güzeldir. E, kamp severlere tavsiye ederim kıymetli dostlar. Kandilli Köy Pazarı ziyaretçi merkezi var. Hemen yol üzerinde e, çok da güzel bir atmosferin içerisinde böyle yoğun da bir yeşillikle birlikte ailenizle güzel bir kamp yapabilirsiniz. Özellikle Kandilli'ye doğru e, indiğiniz zaman muazzam e, yeşillikle karşılaşıyorsunuz kıymetli dostlar. Evet, bizler de şu an Ereğli'den, Kandilli'den istikametimiz Zonguldak'a doğru. Zonguldak'ın kendine has bir e, doğa tabiat e, güzelliği vardır kıymetli dostlar. Bilenler bilir. Özellikle kestane ve ıhlamur ağacının yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Bu bölgede de acı bal yaparlar. E, acı bal sevenlere de tavsiye edilir. Özellikle Ereğli ile Zonguldak arasındanın ormanlarda hakikaten acı bal yaparlar, deli bal yaparlar. İşte e, çam ağaçlarında yoğun olduğu yerlerden bir tanesi. Şu an e, bugün günlerden e, yedi beş iki bin yirmi dört e, Salı günündeyiz. Bizler de şöyle ağır ağır Zonguldak istikametine doğru yavaş yavaş gidiyoruz kıymetli dostlar. Bahar güzel bir nakşetmiş bütün ormana, bütün güzelliklere efendim ağır ağır şöyle yeşilliklerle birlikte Zonguldak'a doğru, Ereğli'ye doğru gidiyoruz kıymetli dostlar. Selam olsun Ereğli Zonguldak arasından.